Atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve İstanbul koşusu başladı. Orta kulvardan Jim Hatter koşunlarını almaya çalışıyor. Hemen dışından on numaralı Mert Bey atak yapıyor ve dış kulvardan bir boyun farkıyla da olsa Mert Bey koşunları sağ arasında bin startı geçirirken iç kulvarda Jim Hatter hemen dışına Tarbil'in geldiğini görüyorum. Temposunu artıran Mert Bey son sekize doğru gelirken farkı bir buçuk boya kadar çıkarıyor. İkinciliğe son sekiz geçirirken Tarbil sarkıyor. Yarım boy içinde Jim Hatter. Bunun sağrısına Albreza, bunun sağrısına Devir, hemen içinde Johnny Gitar. Bunun yanına Ejder'in geldiğini görüyorum ve son viraja doğru geliniyor. Orta kulvardan Mert Bey koşunun lideri, dış kulvardan şimdi Tarbil atak yapıyor ve son viraj dönülüyor. Orta kulvarda Mert Bey, şimdi dış kulvardan Tarbil atak yapıyor. Gerilerden dokuz numaralı Johnny Gitar'ın ve Albreza'nın ataklarını görüyorum. Son iki yüze doğru geliniyor. Üç kulvarda Mert Bey, orta kulvarda Tarbil, en dış kulvardan Johnny Gitar ve gerilerden Devir atak yapıyor. Dış kulvardan Johnny Gitar geliyor. Grubu bastırıyor. Son iki yüz geçirirken farkı bir buçuk iki boya kadar çıkarıyor. İkincile orta kulvardan Tarbil'in, en dış kulvardan Devir'in gayretleri var. Son yüz geçiliyor. üç boy kadar Johnny Gitar koşunları ikincile Devir sarkıyor ve İstanbul koşusunu dokuz numaralı Johnny Gitar kazanıyor.